Şey çıkar. Zaten sessizlikten de anlıyorsunuz. Yani bu sessizlik sadece ya ciddiye almıyoruz bunlar deli saçma şeyler falan diye değil. Bakın resmi bir açıklama yapamadılar. Sadece Dışişleri Bakanlığı kendi bakanını koruyarak, bak öbür olaylara hiç girmeden efendim Sayın Bakanımız hakkında yürütülen iftira kampanyası falan. Çünkü niye? İşte orada Hakan Fidan'ın oğlu da geçiyor. İşte Hakan Fidan'ın oğlu varsa baba zaten müdahale ediyordur. Ayrıca mesela ne oluyor? Hiçbir harekete falan geçilmiyor ama MİT Başkanı, eski MİT Başkanı, şimdiki Dışişleri Bakanı'nın Ankara'daki evi birdenbire konu oluyor. Yani hani diyoruz ya yandaş medya çok daha güçlü falan ama sosyal medya diye de bir şey var. Şimdi adamın Ankara'daki evine bakıyorlar. Bu evin karşılaştırmışlar normal fiyatını falan. Yani bu evin bir devlet memuru tarafından alınması falan mümkün değil. Ha efendim devlet tarafından tahsis edildi mi? Ona da baktım. Hayır. Yani öyle bir şey de yok. Dışişleri Bakanlığı konutu var. Ama o İncek mi ne Ankara'da, çünkü o yeni yerleri pek bilmiyorum. Epeydir gitmedim Ankara'ya. Orada çok süper lüks bir şey. Hem de iki tane, bir tane dedi. Ha efendim oğlu ticari işler yapıyor, o aldı. Zaten hep öyle oluyor. Yani bilmiyor musunuz zamanında düğünde takılan altınlarla başlayan zenginlik ifadeleri vardı değil mi? Ya da işte böyle bir devlet memuru falan olan birine yüklenirsin. Dersin ki arkadaş ya sen bu lüksü nereden buluyorsun bu kadar parayı falan. Benim karım zengin. Hakikaten bir bakıyorsun işte kayınpeder acayip zengin. Yani şimdi her evlilikte kayınpeder ya da kayınvalide zenginse o ailede birdenbire zenginleşmiyor. Yani bel altından biraz yardım eder ama yani herhalde servet paylaşımı falan olmuyor. Ama işte bunları anlatıyorlar. Canım onun karısı zengin, bunun kocası zengin, bunun bilmem kardeşi acayip, oğlu büyük iş yapıyor falan. Yani